Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eşitsizliklerde beşinci testte kalmıştık. beşinci testine çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi gelelim ilk sorumuza. Birinci sorumuzda bize diyor ki A B C birer gerçel sayı, A X kare artı B X artı C sıfırdan küçük eşit, eşitsizliğin çözüm aralığı buymuş. Demek ki burada iki tane kök gelecektir. Bir tanesi eksi bir, bir tanesi de bir. O zaman biz bunu çarpanlarına oluşturacaksak x artı bir ve x eksi bir barındırması lazım. Yalnız başına da bir tane a koyalım. İfademiz birbirine benzesin. Değil mi? O zaman küçük eşit sıfır olacak. Yani a x kare eksi a küçük eşit sıfırdır. Şimdi bakın ilk öncülde demiş ki a sıfırdan farklı. Eğer ki a'yı sıfır alırsanız sizin burası birinci dereceden gelir. O zaman burada bir tane kök gelir ama yani burada iki tane kök barınmaz. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. Yani a sıfırdan farklıdır. Tamam. A eksi c'ye eşitmiş. Şimdi baktığınızda bu ifadeyle bu ifade aynı olmuş oldu. O zaman b'si sıfır geldi. O zaman eksi a dediğiniz ifade de c geldi. Ya da c eşittir eksi a'dır ya da a eşittir eksi c'dir. İkisi de aynı şeydir. O zaman ikinci öncülünüz de doğru. Şimdi normalde köklerin biri ne geliyor? Eksi bir geliyor. Biri de bir geliyor. Buradan da bir geliyor. Değil mi? Evet, onu yanlış yazmışız. Bir kök bir, bir kök de eksi bir geliyor. Köklerden biri budur demiş. E, c dediğiniz şey eksi a ise o zaman buraya eksi a yazarsanız eksi a bölü eksi a'dan ne yapacaktır? bir yapacaktır. Kök içinde olduğu için de o da nedir? birdir. Evet, köklerden biri birdi. O zaman bu da doğrudur. O zaman üç öncülümüz de doğrudur diyebiliriz. Yani birinci sorumuzun cevabı Edirne'ymiş arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci sorumuza. A B C dikdörtgen şeklindeki bir karton sırasıyla işte dört, üç, iki ve bir, bir, iki, üç, dört makaslarıyla doğruları boyunca kesildikten sonra yeşil boyalı dikdörtgenin alanının otuz birim kareden küçük olduğu görülüyor. Yani şurası otuz birim kareden küçükmüş. Şimdi bakalım bir. Şimdi burası A, burası üç. O zaman burası da üç. Burası üç, burası A ise burası A eksi üç. İşte burası A, burası dört, şurası dört. O zaman burası A eksi dört. O zaman şu parçayla şu parçanın çarpımı, yani mesela nereye yapalım? Şuraya yapalım. A eksi üç ile A eksi dördün çarpımı ne olacaktır arkadaşlar? otuz birim kareden küçük olacaktır. Eşitlik de yok. Şu şekilde olacak. O zaman burayı düzenleyelim. A kare eksi yedi A artı on iki eksi otuz küçüktür sıfır. Aynı zamanda otuzu da bu tarafa attım. A kare eksi yedi A eksi on sekiz küçüktür sıfır. O zaman A eksi dokuz A artı iki olacaktır. O zaman ne oldu? Bizim ifademiz Şöyle bir tablo yaptığımızda eksi iki ve dokuz kökleri var. Artı eksi artı yaptım. Küçüktür sıfır diyor. Eksi iki dokuz aralığında olmalı. Yalnız A'dan bahsediyoruz. A bir kenar uzunluğu. Şimdi A bir kenar uzunluğu olduğuna göre bakın şurada A eksi üç var, A eksi dört var. Bunların negatif olması beklenemez. O zaman A'nın dörtten büyük olması, A'nın üçten büyük olması gerekir. Ortak bir payda da buluşturalım. O zaman A dörtten büyüktür. O zaman aynı zamanda A'nın da nereden büyük olması lazım? dörtten büyük olması lazım. Bir bu, bir de buna dikkat edecek olursanız o zaman biz dört ile dokuz arasında almalıyız A'nın aralığını. Değil mi arkadaşlar? Aynı zamanda bir kenar olduğuna göre negatif olma şansı yok A'nın. O zaman dört ile dokuz arasındadır diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik üçe. Üçüncü sorumuzda ne diyor? Ax kare artı ax artı b eşitsizliğinin çözüm aralığını bulmak isteyen Özgün aşağıdaki tabloyu yapmış ve eşitsizliğin tüm gerçel sayılarda sağlandığını görmüş. Demek ki buranın bakın bir tane çift katlı köke sahip olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani o zaman burada nedir arkadaşlar? Delta sıfıra eşittir. Yani b kare yani a kare eksi dört A C yani dört A B sıfıra eşitse a kare ne yapar? dört A B yapar. A buradan ya sıfırdır ya da a buradan dört B'dir. Ki A'nın sıfır olma şansı yok. Değil mi? O zaman hani çift katlı kök barındırmayacak. O zaman bunu iptal ettim. O zaman A nedir? dört B'dir. A yerine dört B yazarsanız burası dört B olursa burası dört B olursa x kare eksi beş B x artı dört B kare küçüktür sıfır. O zaman eksi dört B'ye eksi B diye çarpanlarına ayırırsak x eksi dört B x eksi B diye yazdık. Buradan iki tane kökümüz gelecek. Bir tanesi B, bir tanesi de dört B'dir. O zaman artı eksi artı diye barındıracaksak bizim ifademiz burada olacak. Çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Dikkatli bakın, alt sınır yani şöyle olacak aslında. B'ye dört B olacak. O zaman üst sınır alt sınırın dört katı olacak. Üst sınır alt sınırın dört katı olacak dediniz mi? Olabilir diye söyleyeceğiniz şey iki sekiz açık aralığı olmalıdır. Onun anlattığına göre. Yani şıklarda üç on iki olsaydı o da kabuldü. O yüzden biz ne yapıyoruz? Sadece iki sekiz açık aralığını alıyoruz. Şimdi dördüncü sorumuzda bize diyor ki bir fonksiyon verdim diyor dik koordinat düzleminde fx bölü iki ile fx eksi ikinin çarpımının negatif olmasını istiyor. Şimdi burada bir diye bir kökümüz var fx'in çift katlı kök, bir de eksi iki diye bir kökü var değil mi? Şimdi burada işlemler yapacağız. Şimdi eğer ki öteleme biliyorsak biz bunu ötelemeyle yapabiliriz. Yani iki birim sağa ötelenecek. O zaman bir kökü sıfır, diğer kökü de kaçtır? üçtür. Böyle de yapabilirsiniz. Ya da x eksi ikiyi eksi iki seçerseniz bir kökünüz sıfır. X eksi ikiyi bir seçerseniz diğer kökünüze kaç gelecek? üç gelecek. Böyle de ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. O zaman buradan sıfır ve üç diye kök geldi. Yalnız üçü ne yapalım? Çift katlı kökten sayalım. Bakın burada bir çift katlı kök olduğu için üç de ne olacak doğal olarak? Çift katlı kök olacak. Şimdi x bölü iki, mesela x bölü ikiyi eksi iki alırsanız x ne gelecek? Eksi dört gelecek. X bölü ikiyi bir alırsanız x kaç gelecek? iki gelecek. O zaman buradan da eksi dört ve iki diye neyimiz geldi? Köklerimiz geldi. Yalnız ikiyi de yine ne yapmamız lazım? Çift katlı kök saymamız lazım şuradaki ne? Şimdi o neye döndü? ikiye döndü. Ya da şöyle düşünün. Fonksiyon içinde yapılan işlem x ekseninde ters yönlü etki eder. O zaman x bölü iki ise bu fonksiyon ne yapmalı? iki oranında genişlemeli. Ben bu x'in katsayısını YouTube'daki sizin bu videoyu alma hızınıza benzetiyorum. Aslında hani mesela iki x olursa mesela ne yapıyorsunuz? Video daha hızlı akıyor. Grafik sıkışıyor. X bölü iki yaparsanız yani aslında siz sıfır virgül beş x alıyorsunuz. O zaman sizin ne oluyor? Videonuz genişliyor. Yani bu böyle genişliyor. Eksi iki de eksi dört oldu. bir de iki oldu. O zaman bizim toplam eksi dört diye, sıfır diye, iki diye, üç diye köklerimiz var. iki ve üç nedir arkadaşlar? Çift katlı köktür. sıfır ve eksi dört tek katlı köktür. Şimdi dahillik yok. Küçüktür sıfır demiş. O zaman içleri boş olacak. Şimdi ikisinin de baş katsayısı pozitif. O zaman artı, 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 eksi, artı diyor. Ve bizden ne istiyor arkadaşlar? Sıfırdan küçük olmasını. O zaman bizim çözüm kümemiz neresi olacaktır? Eksi dört sıfır açık aralığı olacaktır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız ne gelir? Bursa gelir diyebiliriz. Çift katlı kökleri kontrol edelim mi? Etmeyelim. Çünkü içleri boş olduğu için onların dahil olma şansı yok. Bilginiz olsun. Bu şekilde dördüncü sorunun da çözümü vardı. Geldik beşinci soruya. Her x gerçel sayısı için f artan bir fonksiyon olmak üzere olduğuna göre a'nın alacağı en küçük tam sayı değeri nedir demiş. Şimdi artan fonksiyonda şöyle x bir x ikiden büyükken fx bir büyüktür fx ikidir. Bu şartı sağlayan fonksiyonlar bizim için nedir arkadaşlar? Artan fonksiyondur. O zaman sizin bu ifadeniz bu ifadenizden daima ne olmalıdır? Büyük olmalıdır. Şimdi o zaman iki x kare artı üç x artı a büyüktür x kare artı x artı bir. Bu daima böyle olmalıdır. Değil mi? Her x eleman reel sayısı için. Her x eleman reel sayısı için. Ben buradan ne anlıyorum? Delta'nı sıfırdan küçük yapmamız gerektiğini anlıyorum bu ifadelerde. O zaman hepsini sola atalım. Ne oldu? X kare artı iki x artı a eksi bir büyüktür sıfır olacak. O zaman b kare değil mi? Eksi dört a c sıfırdan küçük olmalı. O zaman ne oldu burası? Eksi dört a artı sekiz küçüktür sıfır. Bunu bu tarafa attım. dört a büyüktür sekiz. A büyüktür iki olmalı. A nereden büyük olmalı? ikiden büyük olmalı. Bu şartı sağlayan en küçük tam sayı değeri nedir arkadaşlar? üçtür diyebiliriz. Yani beşinci sorumuzun da cevabı Bursa'ymış. Şimdi geldik altıya. Eşitsizliğin en geniş çözüm kümesi buymuş. Buna göre k eksi m nedir demiş. Bakın şimdi burası ikinci dereceden bir ifade. Buradan iki tane kök gelebilir. Belki bir tane gelir. Belki hiç gelmez. Bilmiyorum. Buradan da bir tane kök gelir. Belki de gelmez. Hani k sıfırsa kök gelmeyecek. Şimdi bakın tabloya park yaptınız, ettiniz. Şimdi biraz pratikten çözelim. Sonuçta piyasada eksi iki, bir ve dört diye sayılar dolanıyor.
Şimdi bunlar nedir? Sizin tablo yaptığınızda burada yazılan sayılardır. Eksi iki, bir, dört. O zaman bunlar kökmüş. Doğru mu? O zaman bizim zaten yukarıdan iki tane aşağıdan bir tane kökümüz gelecekti. üç tane kökümüz olacaktı. Burada da zaten piyasada üç tane kök var. Yalnız dikkatli bakın. Eksi iki dahilken, bir dahilken dört dahil değildir. O zaman işte bu dört alt tarafı sıfır yapan değerdir. Çünkü çözüm kümesine dördü da dahil edemeyeceğim. Çünkü eğer dördü sıfır verdiğimde ifade sıfırlanamayacak alt taraf. O yüzden dört alt tarafın köküdür. O zaman ne oldu? dört k eksi dört eşittir sıfırdan k eşittir bir geldi. Eksi iki ve bir ifadeleri yukarının kökleriymiş. O zaman burası x artı iki x eksi bir şeklinde yazılmalı. Ben bunu dağıttığımda x kare artı x eksi iki oldu. Demek ki bu ifade buna eşit. Buradan ne anlarım? M'in bir olduğunu, n'in de eksi iki olduğunu. Ne yapıyorum? Bununla bunu katsayılarına eşitliyorum. O zaman K bir, M bir, N de eksi iki. Bizden ne istiyor? K eksi M istiyor. Yani bir eksi birden cevabımız ne gelir arkadaşlar? Ceyhan gelir diyebiliriz. Bu da altıncı sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik yediye. İkinci dereceden bir bilinmeyen denklemin kökleri x bir ile x iki, x birin karesi ile x ikinin karesinin toplamı on üçten küçükmüş. Buna göre m tam sayı değerlerinin toplamı nedir diye sormuş. Şimdi şu ifadeyi ben özdeşlikten faydalanarak şöyle yazmak istiyorum. x bir artı x ikinin karesinden x bir iki tane x bir x ikiyi çıkarmak istiyorum. Şimdi parantez karesini aldığınızda ortadan iki x bir x iki geldi ya. Onu çıkardığınızda sizin elinize ne kalacak? x birin karesi artı x ikinin karesi. Peki ne oldu? Burası kökler toplamı, yani m, yani onun karesi eksi iki tane kökler çarpımı. Kökler çarpımı nedir? C bölü A'dan m artı birdir. O zaman bu ifade on üçten küçükmüş. Düzenlersek m kare eksi iki m eksi on beş küçüktür sıfır. O zaman buradan eksi beşe artı üç, iki tane kökümüz gelecek. Biri eksi üç, biri beş. Artı eksi artı. Dahillik var mı? Yok. Çünkü küçüktür demiş. O zaman negatif olduğu yerde burasıdır. Buradaki eksi ikiden başlayıp eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Bunların nesini istemiş? Toplamını istemiş. Şu dördü birbirini götürdü. Şu da toplam ne geldi o zaman? M'in alabileceği değerler toplamı yedi geldi diyebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tam sayı varmış ve bunların toplamı da neymiş arkadaşlar? yediymiş dedik. Yani yedinci sorumuzun cevabı Ceyhan'mış. Şimdi geldik sekizinci sorumuza arkadaşlar. sekizinci sorumuzda bize diyor ki f gerçel sayılar tanımlı bir fonksiyon. Bu şekilde bir fonksiyon vermiş. üç tane de öncül demiş. Bunların hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi siz burayı çarpandan ayırabiliyor musunuz? Bence ayırıyorsunuz. Burası nedir arkadaşlar? bir ile bin dokuz yüz altının çarpımı ama eksi yansıdığı için eksi bir ve eksi bin dokuz yüz altı diyelim. O zaman biz ifademizi nasıl yazalım? Eşittir. Yani fx eşittir.
X eksi bir çarpı x eksi bin dokuz yüz altı. Şimdi dikkatli bakarsanız burada iki tane kök geliyor. Bir tanesi bir, diğeri de bin dokuz yüz altı. Buradan ne yapalım? Bir tane eşitlik tablosu yapalım. Buraya bir, buraya bin dokuz yüz altı yazalım. Şimdi baş katsayısının işaretine baktığınız zaman artı, eksi artı oldu. Gördüğünüz gibi zaten e, buna göre yorum yapacağız. Hani bunları dahil etmiyoruz. Hepsi nedir arkadaşlar? Buna göre işlem yapacağız. Bu fonksiyon bir ile bin dokuz yüz altı arasında eksidir. Diğer yerlerde ise nedir? Artıdır. Bize de ne soruyor zaten? Buradaki yerlerin işaretlerini soruyor. bin dokuz yüz beş. bin dokuz yüz beşin bulunduğu yer burası. Yani burada eksidir. O zaman birinci öncülümüz yanlış. Çünkü pozitiftir demiş. Şimdi bin dokuz yüz yirmi üç. bin dokuz yüz yirmi üç nerede? Burada. Yani burada artı. bin dokuz yüz on dokuz. bin dokuz yüz on dokuz da bu taraflarda bir yerde. Yani sağ tarafta. E bu da artı. Bunların birbirine bölümü pozitif olması gereken negatiftir demiş. Bu da yanlış. Şimdi geldik üçüncü öncüle. Üçüncü öncülde diyor ki bin dokuz yüz beş. bin dokuz yüz beş bu tarafta kaldı. Eksi. bin dokuz yüz yedi de bin dokuz yüz altının sağında kaldı. Artı. O zaman cevap nedir? Eksidir ki doğrudur. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar sekizinci soru için? Ceyhan gelir diyebiliriz. Şimdi geldik dokuza. F fonksiyonu da G fonksiyonu da reel sayılardan reel sayılara tanımlı. Eksik eleman yok. Şimdi bu bileşke G'yi F'e yazıyorsun şu şekilde. Doğru mu? O zaman burası on altıdan küçük eşit olacak. Şimdi o zaman burası m artı bir'dir. Sonra m artı bir'i ne yapıyoruz? Burada x gördüğümüz yere yazıyoruz. O zaman ne oldu? M artı birin karesi artı m artı bir eksi dört. on altıdan küçük eşit. Düzenleyelim mi? M kare artı iki m, bir m daha üç m, bir, iki, eksi iki. on altıyı da buraya attım. Eksi on altı küçük eşit sıfır yaptı. O zaman m kare artı üç m eksi on sekiz sıfırdan küçük eşitse m artı altı m eksi üç küçük eşit sıfırdır. O zaman buradan iki tane kök gelir. Bir tanesi eksi altı, bir tanesi de üç. Dahillik var mı? Var. İkisi de dahil. Artı, eksi, artı negatif olduğu bölge istiyor. O zaman eksi altı, eksi beş, eksi dört, eksi üç, bıdı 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 üç. Şunların toplamı birbirini götürür. Sıfırlar. Çünkü toplamını soruyor. O zaman bu üçün toplamı ne geldi arkadaşlar? Eksi on beş geldi diyebiliriz. Bu da dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Geldik onuncu sorumuza. Ve testimizin de son sorusuna. M ve N birer tam sayı olmak üzere küçük eşit sıfır eşitsizliğin çözüm kümesi iki kapalı beş açık aralığıymış. Hayda. Şimdi dikkatli bakalım. Normalde buradan iki ve beş diye kök gelir. İkisi de yukarıda olduğu için normalde ne olması lazım? Sağlaması lazım. Yalnız buradaki N ve M'i ben ne yapmıyorum bilmiyorum. Bakın beş dahil değilmiş. O zaman normalde şöyle bir şey olması lazım aslında onun. Şöyle bir şey olması lazım ki ne olsun? Alt tarafta olduğu için çözüm kümesine beş dahil edilmesin. O zaman ben buradan m'in eksi bir sayı olduğunu, negatif bir sayı olduğunu anlıyorum.
O zaman M negatif, N de pozitif. Şimdi M negatif, N de pozitif. O zaman eksiden artı çıkartırsanız eksi yapar. O zaman bu doğrudur. Eksi ile artıyı çarparsanız negatiftir. Bu doğrudur. Toplamları hakkında bir fikrim yok açıkçası. Negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Yani x eksi iki. Şimdi burada m artı n negatiftir demiş ama x eksi ikinin kırkıncı kuvveti çarpı x eksi beşin eksi üçüncü kuvveti yaparsak m artı n ne geldi arkadaşlar? Pozitif geldi. O yüzden bununla ilgili bir genelleme yapamıyoruz. Zaten kesinlikle demiş. O zaman doğru cevabımız ne geliyor arkadaşlar? Denizli geliyor diyebiliriz. Bu da onuncu sorumuzun cevabıydı. Ve böylece eşitsizliklerde ilk beş testi tamamladık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.